Hayırlı günler, hayırlı Ramazanlar. Kars İl Müftülüğü'nün hazırlamış olduğu yeni bir Ramazan Sohbetleri programında ekranlarınızdayız. Bugün Sarıkamış İlçe Müftüsü Numan Öztürk hocamız konuğumuz olacak. Değerli hocam, programımıza hoş geldiniz. Hayırlı Ramazanlar diliyoruz öncelikle.
Hoş bulduk. Sağ olun, çok teşekkür ediyorum kıymetli hocam. Allah razı olsun.
Sarıkamış'ta Ramazan nasıl geçiyor?
Hamdolsun, çok şükür aynı buradaki atmosfer Sarıkamış'ta da şu anda mevcut. Cenab-ı Allah'a hamdü senalar olsun. Bizi böyle bir mübarek aya kavuşturdu. Feyzinden, bereketinden istifade etmeye çalışıyoruz kıymetli hocam.
Çok çok güzel. Allah kolaylıklar ihsan eylesin inşallah.
Amin cümlemizi inşallah.
Değerli seyircilerimiz, Ramazan ve manevi arınma bugünkü konumuz. Ee, muhterem hocamıza sorularımız olacak, kıymetli müftümüze. Ee, hocam dilerseniz şöyle bir giriş yapalım. Ramazan ayıyla e, birlikte manevi arınmanın biraz da tavan yaptığını görüyoruz. E, bu minval üzere Ramazan ayıyla manevi arınmanın yan yana gelmesinin e, sebebine, burada anlam derinliği ne hocam? Böyle bir giriş yapalım.
Teşekkür ediyorum kıymetli hocam, bizleri burada ağırladığınız için. Ee, öncelikle bizi izleyen bütün dostlara, izleyenlere gönülden muhabbetimizi, selamımızı arz ediyoruz. Cenab-ı Allah öncelikle Ramazan'ın feyzinden, bereketinden, mağfiretinden cümlemizi istifade etmeye, istifade edenlerden eylesin.
Amin inşallah.
Cenab-ı Allah hem Kars hemşerilerimize hem de İslam alemine Ramazan'ı huzur, bereket getirmesini nasip eylesin. Şimdi sizin de buyurduğunuz gibi kıymetli hocam, manevi arınma. Öncelikle manevi, maneviyat ne demektir? Şimdi şöyle söyleyeyim. Cenab-ı Allah insanı et, ruh, et ve kemikten yarattığı gibi bunun içerisine de gönül koymuş, ruh koymuş. Nasıl ki insanın eti, kemiği doyması gerekirken, yani gıdalanması lazım iken, manevi olarak da e, gıdalanması, ruhunun beslenmesi gerekir. Manevi boyutunun, gıdalanmanın en fazla yoğun olduğu aylardan bir tanesi, belki yegane desek bile yanlış olmaz, Ramazan ayıdır. Ramazan ayı ile manevi arınmanın yan yana gelmesini muhakkak ki birkaç tane tespitini yapabiliriz. Ramazan ile manevi arınmanın yan yana gelmesinin belki ana gayelerinden bir tanesi Ramazan kelimesinin içerisinde saklıdır.
Benim çok hoşuma gidiyor. Bazen bu kelimelerin içerisindeki gizli anlamlar veya kelimenin kendi kökünde olup da sonra ıstılahata kavuşmasıyla çok hoş anlamlar ifade ediyor. Ramazan kelimesinin ıstılahatı, ıstılahı yani kavramsal olarak değil ama sözlük manası iki şeyden, iki mastardan türediğini ve bu mastardan türeyen bu kavramın da çok güzel bir ıstılahata kavuştuğu ve Ramazan ile bir şeyi anlam ifade ettiğini söylerler. Ramazan kelimesi kıymetli hocam bir ramda mastarından türedi. Ramda mastarı e, ne demek? Ramda mastarı e, biliyorsunuz ki Arabistan'da havaların elli, sıcaklığın elli dereceyi bulduğu bir yerde e, taşlar kızar ve o taşlar kızdığı sıra insan çıplak ayağıyla o taşlardan yürüdüğü zaman ister istemez sıcaklığından dolayı ayakları yanar. İşte ramda kelimesi o sıcaklıktan türediğini, buradan da ıstılahatı manaya şu şekilde kavuştu. Nasıl ki ateşte kir, pas, mikrop bulunmaz ya, insan içerisindeki bu günahları da Ramazan ayına kavuşmasıyla, Ramazan'ın bereketini, mağfiretini yaşamasıyla, Ramazan orucunu tutmasıyla, Ramazan'ın içerisinde ihtiva eden ibadetleri yapmak suretiyle aynı ateşte nasıl mikrop ölür ise, ateşte nasıl kir, pas kalmaz ise, Ramazan'ı dolu dolu yaşayan insanlar da kirini, pasını, günahını aynı ateşte yanan kir, mikrop gibi silineceği söylenir. Diğer bir manası da Ramadiyu mastarından türediği. Bu da hani güz aylarında güz, e, bahardan kalan kirdi, pastı, havadan dolayı toz, toprağın olması, ağaçlarda yaprakların düşmesinden dolayı yeryüzü böyle bir karma karışıklık, toz toprağa bulanıyor. İşte o, insan, o anda hani insanlar der ya, bir e, yağmur yağsa şöyle bu havada yağan yağmur yeryüzünü temizlese, kirini, tozunu toprağına atsa, işte o Ramadiyu mastarı da bu manaya gelmektedir. İnsan muhakkak yani Cenab-ı Allah da ayet kerimesinde buyuruyor ki biz insanı aceleci olarak yarattık. İnsanı hani Peygamber Efendimizin de hadis-i şerifinde var. İnsanı günah işleyecek fıtratta Cenab-ı Allah yarattığından dolayı her an insanın günah işlemesi, günaha bulanması, Hata işlemesi müsellemdir. Yapılması muhtemeldir. Yani muhakkak ki biz de ama küçük ama büyük günahlar işliyoruz. O günahların temizlenmesi lazım. O günahlardan arınmamız lazım. İşte o güzün yağan yağmur nasıl ki tozu, toprağı, yeryüzünü temizliyor ve insanların gözüne hoş bir e, mekan bırakıyorsa, işte Ramazan'ı hakkıyla tutan, Ramazan'ın hakkını veren, iftarıyla, sahuruyla, e, mukabelesiyle, sofrasını yoksullara açmasıyla, hali vakti yerindesi, yerinde ise infakıyla aynı o kiri pası temizleyen yağmur gibi günahlarından arınacağını söylemektedir. İşte Ramazan,
Çok güzel bir e, anlam bütünlüğü var hocam.
evet,
Yani iki farklı kelimenin e, ifade ettiğiniz gibi ikisinin de aslında kesiştiği nokta bir yere çıkıyor. İşte temizlenme veya arınma noktasına çıkıyor.
arınma.
E, müthiş mana ifadesi var hocam.
Yani aynen öyle dediğiniz gibi, yani o mana e, ıstılahatı manaya kavuştuğu sıra Ramazan'ın da ne anlama geleceğini ifade etmiş oluyor ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam da e, buyuruyor ki men sâme Ramazâne imanen ve ihtisaben gufira lehu mâ tegaddeme min zenbi.
Evet.
Kim ki inanarak ve sevabını da Allah'tan umarak Ramazan orucunu tutar ise onun geçmiş günahlarının da af olunacağını söylemektedir. Şimdi şeyle kıyas ettiğimiz vakit toz toprak önceden olur. İnsan da yani önceden günahlarını işler. Yağmur Ramazan orucuna tekabül ediyor. Yağmur geldiği gibi nasıl toz toprak temizleniyor, yeryüzü kirden pastan arınıyorsa Ramazan orucunu tutmakla insan önceki işlemiş olduğu günahlardan da arınmış oluyor. Ee, Ramazan ayı kıymetli hocam farklı bir yönden cevaplandıracak olursak sorunuzu, Ramazan ayı neden manevi arınmayı, manevi olmayı yan yana gelmiş oluyor? Ramazan ayı Kur'an ayıdır. Ki Cenab-ı Allah Bakara suresinin yüz seksen beşinci ayet kerimesinde buyurmaktadır. Şehru Ramazanellezî unzile fîhil Kur'anu huden linnâsi ve beyinâtin minel hudâ vel furkan. İçerisinde Ramazan olduğu ayda Kur'an indirilmiştir. Kur'an'ın indirildiği ay Ramazan ayıdır ki o Kur'an insanlar için hidayettir. Beyine, e, Furkan'ı yani hakla batılı ayıran, hidayeti açıklayan apaçık bir delildir. Bu ay Kur'an ayıdır. Hani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bugün camilerimizde, Türkiye'mizin bütün camilerinde hem öğleden önce hem öğleden sonra veya farklı zaman dilimlerinde okunan Kur'an-ı Kerim'in bir anlamı var. Okunan Kur'an-ı Kerim'in bir geçmişi var. Mukabele geleneği sizler de iyi biliyorsunuz ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın her yıl o aya kadar inen ayet-i kerimeleri Cebrail Aleyhisselam'a arz etmesinden tevellüt mukabele geleneği Peygamber Efendimiz'den kalan bir e, sünnet olmuştur. Her yıl Ramazan ayında Peygamber Efendimiz Cebrail Aleyhisselam'a arz ediyor ki hatta kitaplarımızda da arz edilir. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam vefat edeceği yıl iki defa Cebrail Aleyhisselam'a Kur'an'ı arz etmiştir. Bu yönüyle Kur'an ile buluşma, Kur'an'ın manevi ikliminden faydalanma, <clears throat> Kur'an'ın feyzinden, bereketinden istifade etme. Belki insanlarımızın Ramazan olması münasebetiyle yılda bir defa da olsa hatim ettiğini, Kur'an-ı Kerim okuduğunu, bizatihi Kur'an-ı Kerim'i bilmeyen kardeşlerimiz ise mukabele dinlemek suretiyle onun feyzinden, bereketinden istifade etmiş oluyorlar ki Peygamber Efendimizin bir hadisi şerifinde de buyurmaktadır. Es-siyamu cünnetun. Oruç bir kalkandır ve kalkan e, görevini bu şekliyle insanların Ramazan atmosferini yaşamasıyla, Kur'an-ı Kerim'i yaşamasıyla bizatihi o atmosferin içine girmiş olmaktadırlar. Diğer bir yönüyle e, kıymetli hocam, Ramazan ayı takva ayıdır. Peygam- e, Cenab-ı Allah ayeti kerimesinde buyurmaktadır ki Estağfirullah, Ya eyyühellezine amenu kütibe aleykumus siyamu kema kütibe alellezine min kablikum leallekum tettekun. Ey iman edenler, oruç sizlerden öncekilere farz kılındığı gibi sizlere de farz kılındı ki umulur ki, beklenir ki muttakilerden, korunanlardan olursunuz. Kıymetli hocam, bir şeyin kıymeti eskide var ise, günümüzde de devam ediyor ise demek ki kıymetli bir şey ki eskide varlığını korumuş, günümüzde de varlığını korumuş. Demek ki buradan anlıyoruz ki oruç çok kıymetli, faydalı bir şey ki manevi arınmayı getiren, insanların ahlaken, ruhen gelişmesine fayda olduğundan dolayı Cenab-ı Allah önceki ümmetlere farz kıldığı gibi bizlere de farz kılmış ve sebebini de açıklamış. Muttakilerden olasınız, korunanlardan olasınız. Hakkıyla Allah Teala'dan Korkanlardan olursunuz. Kıymetli hocam, imanın lezzeti buradadır ki imanın en büyük lezzeti muttakilerden olmuş ise imanın insan lezzetini almıştır. Bugün Müslümanların ana gayesi, yani imanı lezzet alabilmesi için Allah'tan hakkıyla korumak. Demek ki manevi arınmamıza ve orucun manevi olarak faydalarından bir tanesi muttaki olmak. Muttaki olmak nedir diye belki bir sual sorulsa, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam çok güzel bir şekilde, hepimizin kolay bir şekilde anladığı gibi, sahabesiyle sohbet ettiği anda ihsanın, muttakiliğin ne olduğunu sorduğu sıra Allah'ın Resulü Peygamberimize, sahabe Efendimiz Allah'ın Resulü daha iyi bulunuyor. Buyuruyor ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam, siz Allah-u Teala'yı görüyor musunuz? Görmüyoruz. Allah-u Teala sizleri mi görüyor? Elbette ya Resulallah. Allah-u Teala görünen, bizim açımızdan görünen, görünmeyen her şeyi sıfatıyla, basir sıfatıyla görmektedir. Allah-u Teala sizi gördüğü halde siz onu görmüyorsunuz. Öyleyse sanki Allah-u Teala'yı görüyormuşçasına ibadet etmenizdir. Bu yönüyle e, biz insan oğlu görünene, hani beş duyu organımıza takılana daha rağbet ederiz. Yani fıtratımız gereği. Yani önümüzde bir aslanın, yırtıcı hayvanın olduğunu söylediler mi, muhakkak ki biz gözümüzle gördüğümüzden dolayı, kulağımızla onun hırıltılarını, uğultularını, bize saldırmak istediğini gördüğümüzden dolayı ona göre tedbir alırız ve yakinen olur. Ee, ama birisi dese ki şu uzak bir mahallede veya dağın başında aslan var, ya karşısında aslanın ne işi var, kış memleketi burası Afrika mı diye insan aklına gelir. Ama yakininde gördüğü sıra hemen ona itikad eder, ona inanır. Bu yönüyle de insanın kalbine Allah korkusu, işte yarın ben ahirette Allah'a hesap vereceğim. İşlediğim her türlü günahtan dolayı Allah beni hesaba soracak. Yaptığım kötülüklerden dolayı hesaba çekecek. Şimdi örneğin atıyorum, birisi benim bu saatimi çalmak istese beni atlatacağı, görmediği bir yerde yapar. Yani kimsenin olmadığı bir yerde yapar. Ama işte bu saati çalmak isteyen kişi kimse olmasın diye yer arıyor. Ama Allah'ın gördüğünü içinde belirse, onu kamilen itikat etmiş olsa, ruhuna, kalbine yerleştirmiş her şeyi Allah-u Teala görüyor. Her şeyden Allah-u Teala haberdardır. İşte kamilen müttaki olmak sıfatı. İşte Ramazan'ın bize eriştirdiği geçirmez yani.
Yani işte o zaman aklından bile geçirmez yani.
Yani Ramazan'ın bize e, en büyük boyutlarından bir tanesi muttaki olmayı, nefsimizden arındırmayı bize e, kolaylık sağlamasıdır değerli hocam.
Şimdi yine bu şekliyle devam edelim istersen hocam. Hem manevi arınma örnekler de güzel oluyor hocam.
Evet. Evet. Estağfurullah.
Ee, bir de hem de insicamı bozmama adına yeri de gelmişken orada değineceğimizi ümit ederek. E, peki bizler Müslümanlar olarak, inananlar olarak, e, inşallah demin ifade ettiğiniz gibi muttakiler olarak veya o yolda gidenler olarak e, neden arınmaya ihtiyacımız var?
İnşallah. İnşallah. Şimdi neden arınmaya? Yani e, şimdi Cenab-ı Allah e, orucun yani fıkhi olarak nedir? Fıkhi olarak yemeden, içmeden, cinsel birleşmeden, yani genel hatlarıyla uzak durmaktır. Yani e, bunu koymasındaki amaç insan, hani insan yemeye, içmeye muhtaçtır. Belli bir zaman sonra ihtiyaç e, hasıl olduğundan dolayı yemek ister, içmek ister. Yani bu bize böyle e, ağır gelsin, zor gelsin diye konulmamış. Nefsi arınma olsun, terbiye edilmiş bir Müslüman olsun, Allahü Teala'nın emirlerine rahat bir şekilde uyum sağlayacak Müslümanlar olsun, yasaklarından kaçınacak e, diye Müslümanlar olsun. Yani ibadetlerin e, ana sebeplerinden, ana gayelerinden, korunmalarından sebebi muttaki olan Müslümanlardan olsun. Hani ben bunu bir olayla anlatayım. Ee, Hanefi mezhebinde meşhur bir kitap vardır.
Tabii buyurun hocam.
Mültegal Ebhur, İbrahim Halebi'nin meşhur bir kitabı. Şimdi İstanbul sokaklarında genç bir bayan gezip dolaşıyor. Gezip dolaştığı anda da, gezip dolaşmıyor affen, yolunu kaybetmiş. Yolunu kaybetmiş. Kendi evini arıyor ama bulamıyor bir türlü. Gece karanlık, hani şu anki gibi öyle sokakların aydın olduğu bir zaman dilimi değil. Bir de bakıyor ki bir evin ışığı yanıyor, mumu yanıyor. İster istemez gayri ihtiyari oraya sığınıyor. Kapıyı dövüyor. Bak, İbrahim Halebi dışarı çıkıp bakıyor ki bir bayan. Gecenin bu saatinde şaşırıyor. Hayrola? Diyor ki ben evimi kaybettim. Biliyorsan beni evime götür veyahut da bu gece beni burada misafir et. Çarem yok diyor. İbrahim Halebi bakıyor bayan evde tek yalnız. Uygun olur mu olmaz mı bir düşünüyor. Bakıyor ki evini bilmiyorum. İster istemez davet ediyor. Şimdiki gibi öyle evler iki odalı, üç odalı değil. Tek bir göz oda, beraber aynı bayanla aynı ortamda kalmak zorunda kalıyorlar. Şimdi İbrahim Halebi bir köşeye, bayan bir köşeye, birbirini tanım, tanımıyor. Bayan da kuşkulanıyor, endişeleniyor ister istemez. Bilmediği, tanımadığı bir insan. İbrahim Halebi ders çalışıyor o anda mumun ışığında. İbrahim Halebi böyle parmaklarını, ellerinin parmaklarını yakıyor böyle. Uzatıyor, uzatıyor, çekiyor, uzatıyor, çekiyor. Bayan da köşeden izliyor ama ona bir şey diyemiyor yani. Acaba bu ne yapmaya çalışıyor diyor. Bunu böyle sabaha kadar devam ettiriyor. Sabahleyin bayan evine gitmek için izin alıyor ve çıkıyor. Bakıyor ki parmakları yanmış, kapkara kesilmiş. Bir şey de soramıyor korkusunda.
Babasının yanına gidiyor. Babası da önemli bir kimse. Babasına durumu anlatıyor. Babası önce nerede kaldın kızım, niye gelmedin falan, işte başından geçen olayları anlatıyor. Ve İbrahim Halebi ile de yaşadığı olayı anlatıyor. Babası önemli bir kişi olduğundan dolayı İbrahim Halebi'yi bulduruyor. Diyor ki ne oldu, niye yaptın böyle bir şeyi? Diyor ki efendim ben genç, delikanlı birisiyim. Yerli yerinde, kuvvetim yerinde, sıhhatim yerinde. Kızınız da hakeza böyle birisi. Şeytan bana iva verdi, beni kuşkulandırdı, bana e, beni kötü e, düşüncelere sevk etti. Kendi kendime dedim ki eğer cehennem ateşine dayanabiliyor isem, mum ışığına, pardon affedersin, mumun ışığına, ateşine dayanabiliyor isemse cehennem ateşine dayanabilirim. Baktım ki mumun ateşine dayanamıyorum. Kendi kendime dedim ki eğer mumun ışığına, ateşine dayanamıyorsamsa cehennem ateşine dayanamazsın. O yüzden sana şeytanın verdiği bu vesveseye sakın aldanma. İşte bu yönüyle orucun, ibadetlerin ana gayeleri iyi bir Müslüman, şahsiyetli bir Müslüman yetiştirebilmek. Yani amelleriyle dilinin uyumlu olduğu, uzuvlarıyla dilinin, kalbinin uyumlu olduğu, yerli yerinde bir Müslüman yetiştirmektir. İbadetlerin ana gayelerinden birisi ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da buyuruyor ki men lem yada kavle zuri vel amele bihi feleyse lillahi hacetun fi en yada'a da'amehu ve şarabehu. Yalan söylemeyi bırakmayan ve yalan dolanla işini devam ettirene o kişinin yemeği içmeyi bırakmasına Allah'ın ihtiyacı yoktur. Demek ki oruç kendisine e, kalbine inmemiş. Hani alimlerimiz derler ya, nasıl ağzına oruç tutturuyorsan gözlerine de oruç tutturman lazım, kulağına da oruç tutturman lazım, eline de oruç tutturman lazım. Yani bizatihi elinle kötülük işleme, dilinle kötülük işleme, kulağına kötüyü duyma. Duysan bile duyduğun yere aktarma. Bu yönüyle kıymetli hocam, hani sorunuza cevaben e, e, orucun neden arınmaya ihtiyacımız var? E, bu sebeplerden dolayı, yani iyi bir Müslüman, şahsiyetli Müslüman, muttaki bir Müslüman bu yolda e, yürümesine kolaylık sağlamak yönüyle böyle bir şey konulduğunu söyleyebiliriz. Ben e, hani ayet-i kerimede var, Ankebut suresinde de Cenab-ı Allah buyuruyor ki yani oruçla, yani ibadetlerin niçin konulmasına atıfta bulunma sadedine Estağfirullah utlu ma uhiye ileyke minel kitap. Kitaptan sana vahyedileni oku ve akimis salat. Namazı dost doğru kıl. İnne salate tenha anil fahşai vel münker. Çünkü namaz kötülüğünü ve fuhşiyatı yasaklar. Yani konumuz oruç ama oradan şöyle bir atıfta bulunmak istiyorum. Yani ibadetlerin ana gayelerinden birisi arınan, yerli yerinde bir Müslüman yetiştirebilmek kıymetli hocam.
Ben e, bir e, Yunus Emre'den de şiir okuyayım.
Tabii ki buyurun hocam.
Hani e, vaktimizin de zannedersem sonuna geldik.
Evet, evet. Vaktimiz bitmek üzere.
on bir aylık yoldan gelir. Bir ay bize mihman olur. Müzbinlere gufran olur. Ya şehri Ramazan, hoş geldin ya mübarek Ramazan. Müminlerin bayramısın, dertlilerin dermanısın. Hakkın bize ihsanısın. Şehri Ramazan merhaba, mahi mübarek merhaba. Gökten bize rahmet ine, kalbimize şefkat gele, yarın bize şefi ola, şehri Ramazan merhaba, mahi mübarek merhaba. Bu yönüyle kıymetli hocam bizleri burada ağırladınız. Allah razı olsun. İnşallah e, yapmış olduğumuz bu sohbetimiz hem bize hem dinleyen kardeşlerimize e, faydalı olur. Allah-u Teala istifade etmeyi cümlemize nasip ve müyesser eyler. Bu yönüyle bizi dinleyen kardeşlerimizi muhabbetle, sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet olun kıymetli hocam.
Çok teşekkür ediyorum e, kıymetli hocam. E, akışı bozmama adına güzel akıcı üslubunuzla da e, hem Ramazan'ı hem Ramazan'ın manevi iklimindeki arınmayı, arınmanın nasıl nedenliğini, e, neden arınmaya ihtiyacımız olduğunu ifade ettiniz.
Estağfurullah.
Çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
Biz teşekkür ederiz kıymetli hocam.
Hayırlı Ramazanlar diliyoruz. Yine başka bir programda tekrar konuk almak isteriz inşallah hocam.
İnşallah Sayın Hocam.
Kıymetli izleyenlerimiz, bugün Sarıkamış Müftümüz Numan Öztürk hocamız misafirimizdi. Ramazan ve manevi arınma konusunu işledik. Hocamızdan istifade etmeye azami ölçüde gayret ettik. Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz. Yarın başka bir konu ve konukla yeniden ekranlarınızda olmak dileğiyle.